Herkese merhabalar arkadaşlar. Bilgi Sarmal T Y T Matematik Soru Bankamızda on beşinci bölümün üçüncü testiyle devam ediyoruz. Birinci sorumuzda Ahmet ayrıt uzunluğu altı birim olan küp şeklindeki tuğlalardan taban ayrıtları on iki, yetmiş iki ve yüksekliği ise doksan birim olan dikdörtgenler prizması biçiminde bir duvar örecek. Mehmet ise tamamı örülmüş duvarın ön ve arka yüzeylerine sıva yapacak. Şimdi Ahmet yarım saatte on iki tuğlayı birleştiriyor. O halde hemen Ahmet için konuşursak yarım saat yani bir bölü iki saatte on iki tuğlayı birleştirdiğinde bunun tamamını ne kadar sürede yapar? Şimdi bir tanesi altı birim olduğuna göre on ikiyi altıya bölersek burada iki tane, yetmiş ikiyi altıya böldüğümüzde burada on iki tane, doksanı da altıya böldüğümüzde on beş tane. Dolayısıyla bu işin tamamında iki çarpı on iki çarpı on beş tane tuğla örmek durumundadır. Şimdi bu iki çarpı on beş on ikinin otuz katı. Dolayısıyla bir bölü ikinin de otuz katı tamamı on beş saat sürecektir. Şimdi devam edersek Mehmet ise on dakikada iki yüz kırk birimlik alana sıva yapıyor. on dakikada iki yüz kırk birim karelik alana sıva yaparken Mehmet ise bu örülmüş duvarın ön ve arka yüzeylerine sıva yapacaktı. O halde bunun önce bir ön yüzünü bulmaya çalışırsak burası yetmiş iki, burası doksandı. Dolayısıyla yetmiş iki çarpı doksan bunun bir yüzü olacak. E, aynı yüzeyden arkada da olduğuna göre bunun tamamı yapacağı iş bunun iki katı olacak. Dolayısıyla iki çarpı yetmiş iki çarpı doksan birim karelik kısmı ne kadar dakikada sıvar, bunu bulmaya çalışırsak iki yüz kırkın yirmi dörde bölümü ondur. Dolayısıyla bunu da yirmi dörde böldüğümüz durumda burası üç olurken altı kere dokuz elli dört, beş yüz kırk dakika olacaktır. Şimdi bunu saate çevirsek altmışa böldüğümüz durumda bu da dokuz saat oldu. Şimdi Ahmet ile Mehmet'in işlerini bitirme süreleri on beş saat ve dokuz saat arasındaki fark bize sorulmuş. on beşten dokuzu çıkardığımızda sorumuzun cevabı E şıkkı olacaktır. İkinci sorumuzda eşit kapasiteli iki işçi bir işi birlikte dört saatte yapıyor. Şimdi burada hızlarını biri iki katına biri bir bölü üç oranında dediğine göre buradaki eşit kapasitedeki bu iki işçinin her birinin hızına üç V diyelim. Bu durumda iki işçi birlikte ikisinin hızı altı V olacaktır ve dört saatte bitirdiğine göre bu işin tamamı yirmi dört V olacaktır. Şimdi bu işçilerden biri çalışma hızını iki katına çıkarıyor. E, hızı üç V olduğuna göre biri hızını altı V yapıyor. Diğerinin çalışma hızı bir bölü üç oranında yani V kadar azaltıldığında diğerinin hızı da iki V olacak. Aynı işi birlikte, birlikte dendiği için hızlarını topladığımızda sekiz V çarpı üç saatte bitirmiş olurlar. Üçüncü sorumuzda üç işçinin çalışma hızları ve yaşları ile ilgili olarak aşağıdakiler biliniyor. Yaşları verilmiş ve çalışma hızları yaşları ile ters orantılı. O halde bunların en küçük ortak katı altmış olduğuna göre hemen bunun tamamını altmış V diyelim. Birinci işçinin hızı dört V, ikincininki üç V, diğerininki ise iki V olacaktır. Şimdi üç işte aynı anda bir işe başladıklarında iş on iki saatte bitiyor. O zaman hızlarını topladığımızda burası dokuz V çarpı on ikilik bir işimiz var. Şimdi otuz yaşındaki işçi bu işi tek başına kaç saatte yapabilir? otuz yaşındaki işçinin hızı iki V idi. Dolayısıyla bunu kaç saatte yapar, bunu bulmak için hemen ikiye bölersek dokuz çarpı altıdan elli dört saatte yapmış olur. Dördüncü sorumuzda bir koyun beş günde on iki kilo yem, inek ise üç günde sekiz kilo yem yiyor. Şimdi hemen buradaki günlerin ortak katına gitmeye çalışırsak beş günde on iki yem yiyorsa üç ve beşin en küçük ortak katı on beştir. Dolayısıyla on beş günde bunun üç katından otuz altı kilogram yemi buradaki koyun yemiş olur. İnek de üç günde sekiz kilo yiyorsa on beş günde bunun beş katından kırk kilogramda inek yiyecektir. Bu da koyun idi. İkisi birlikte bu kadar yemi kaç günde bitirir diye sorulmuş. O halde on beş günde bunların toplam yedikleri yem yetmiş altı kilogram. O halde iki yüz yirmi sekiz kilogramı kaç günde bitirirler? Şimdi bunun üç katı, on beşin de üç katı kırk beş olduğuna göre birlikte kırk beş günde yemiş olurlar. Beşinci sorumuzda A ve B işçilerinin ürettikleri ayakkabı çift sayısının zamana göre değişimi gösterilmiş. Şimdi A üç günde doksan ayakkabı üretiyorsa bir günde otuz çift ayakkabı, B beş günde doksan üretiyorsa bir günde beşe böldüğümüzde on sekiz çift ayakkabı üretiyor. Şimdi A ve B işçilerinin aynı anda işe başlayıp on günde ürettikleri ayakkabı çiftlerini bir günde otuz ise on günde üç yüz ayakkabı artı bir günde on sekiz ise on günde yüz seksen ayakkabı da B'den gelecek. Dolayısıyla dört yüz seksen çift ayakkabı üretmiş olacaklar. Şimdi bu ayakkabı çiftini A işçisi tek başına çalışma hızını iki katına çıkararak kaç günde bitirir? Şimdi A bir günde normal şartlarda otuz tane ayakkabı üretiyordu. Bu normal hızında, ama hızını iki katına çıkarttığında artık bir günde altmış tane ayakkabı üretebilecektir. O halde bir günde altmış çift ayakkabı üretiyorsa dört yüz seksen çift ayakkabıyı kaç günde üretir dersek sekiz katı olduğuna göre sekiz günde üretebilmiş olur. Altıncı sorumuzda Sinem bir işi tek başına altı günde yapıyor. S çarpı altı, Gülay ise on iki günde yapıyor. Şimdi bunların en küçük ortak katı on ikidir. Dolayısıyla işin tamamına on iki V dediğimiz zaman Sinem'in hızı iki V, Gülay'ın hızı ise V olacaktır. Şimdi ikisi birlikte bu işi yapmaya başlıyorlar. Dolayısıyla hızları toplamı üç V çarpı Bir süre çalıştıktan sonra ne kadar gün çalıştılar bilmiyoruz. Artı diyelim Sinem işi bırakıyor ve Gülay tek başına çalışmaya devam ettiğinde tamamı beş günde bitiyor. Dolayısıyla beş eksi t gün çalıştığında bu işin tamamı bitmiş oldu. Yani on iki V'ye eşit olacak. Hemen V'leri götürdük. Buradan üç T artı beş eksi T eşittir on iki olurken buradan iki T eşittir yedi olacaktır. Yani T eşittir yedi bölü iki olacaktır. Şimdi Gülay tek başına kaç saat çalışmıştır diye sorulmuş. beş eksi T saat çalıştığına göre beş eksi yedi bölü ikiden ondan yedi çıktığında üç bölü iki gün çalışmış oldu. E bir gün yirmi dört saat olduğuna göre üç bölü ikiye yirmi dört ile çarparsak otuz altı saat çalışmış olur. Yedinci sorumuzda yukarıdaki şekilde Titiz ailesinin evinin krokisi verilmiş ve aşağıdakiler biliniyor. Her odayı anne veya kızı temizliyor. Her odanın temizlenme süresi odanın alanı ile orantılı. Anne tek başına yatak odasını on altı dakikada temizliyor. Şimdi buradaki alana baktığımız zaman dört kere beş yirmi metrekarelik bir işi anne tek başına on altı dakikada bitiriyor. Aynı anda temizlemeye başladıklarında anne salonu, kızı banyoyu temizlemeyi aynı anda bitiriyor. Dolayısıyla aynı sürede bitirmiş oluyorlar. Şimdi anne salonu yaparken buranın metrekaresi dört kere sekiz otuz iki metrekarelik kısmı anne T sürede bitirirken kızı ise banyoyu yani dört kere dört on altı metrekarelik kısmı yine T sürede bitiriyor. Hemen bunları birbirine oranlarsak buradan A bölü K eşittir. İkisinin birbirine oranı iki olurken annenin hızına iki V dersek bu durumda kızın hızı V olmalıdır. Annenin hızı iki V olduğuna göre yirmi metrekarelik bir temizlik iki V çarpı on altıdan otuz iki V'lik bir işe eşittir diyebiliriz. Şimdi buna göre tüm evi anne ve kızı birlikte kaç dakikada temizler diye sorulmuş. Öncelikle tüm evin bir alanı bulmaya çalışırsak burada kısa kenarımız sekiz, uzun kenarımız on beş olduğuna göre sekiz çarpı on beşten tüm evin metrekaresi yüz yirmi metrekaredir. Bu eşittir. Anne ve kız birlikte çalıştıklarına göre iki V, V daha hızlarını topladığımızda üç V çarpı T olmalıdır. Şimdi yirmi metrekare otuz iki V'ye eşitse yüz yirmi metrekare bunun altı katıdır. Dolayısıyla otuz iki V çarpı altıya eşittir. üç V T'ye eşitlediğimiz durumda hemen sadeleştirmelerimizi yaparsak buradan süremiz otuz iki çarpı ikiden altmış dört olarak gelmiş olur. sekizinci sorumuzda Hazal bir işin bir bölü üçünü yaptıktan sonra işin tamamını üç x diyelim.
X'lik kısmı yapıldıktan sonra çalışma hızı Hazal'ın çalışma hızının üç katı olan Nazan varmış. O halde Hazal'ın çalışma hızına V dersek Nazan'ınki üç V olacak. Hazal'a yardım etmeye geliyor ve ikisi birlikte kalan işi dokuz günde tamamlıyor. Şimdi bu işin x'lik kısmı yapıldığına göre geriye kalan işimiz iki x. Ve bunu ikisi birlikte dendiği için hızlarını topladığımızda dört V çarpı dokuz günde yapıyorlarsa o zaman ikiye böldüğümüzde x dediğimiz on sekiz V'ye eşit olacaktır. Devam edersek Nazan bu işi tek başına kaç günde bitirir? E, işimizin tamamı üç x'likte. X dediğimizde on sekiz V olduğuna göre işin tamamı üç çarpı on sekiz V olacak. Bu eşittir. Nazan'ın hızı üç V çarpı buradaki süreyi bulacağız. Hemen bunları sadeleştirirsek buradan aradığımız cevap on sekiz olarak gelmiş olur. Dokuzuncu sorumuzda Ali ve Berk'in birlikte yaptığı iki farklı iş ile ilgili aşağıdakiler biliniyor. Ali iki işte tek başına aynı sürede yapıyor. O halde Ali birinci ve ikinci iş diyelim. İkisini de x sürede yaparken Berk birinci işi ikinci işin altı katı sürede yapıyormuş. O halde birinci işi ikinci yaptığının altı katı sürede yapıyorsa ikinciyi y saatte yapıyorken birinciyi altı y saatte yapmış olsun. Bu durumda ikisi birlikte birinci işi dokuz saatte yapıyorlarmış. Ne sorulan Berk birinci işi Ali'nin kaç katı sürede yapar? Berk'in birinci işi yapma süresi altı y idi. Bunun x'e oranı nedir diye soruluyor. Şimdi elimizde iki bilinmeyen ve iki denklem var. Hemen üsttekini eksiyle çarpalım ve bu ikisini taraf tarafa topladığımızda burası bir bölü y eksi bir bölü altı y olurken eşitliğin sağı ise bir bölü dört eksi bir bölü dokuz olacaktır. Hemen paydamızı eşitleyelim. altıdan bir çıktığında beş bölü altı y eşittir. Burada da dokuz ve dört ile genişlettiğimiz zaman dokuz eksi dörtten beş bölü otuz altı olacak. beşler birbirini götürürken altı y eşittir otuz altı. Yani y değerimiz eşittir altı olacak. Bu durumda yukarısı otuz altı olurken bir de y'yi yerine koyup hemen x'imizi bulursak, ikinci denklemde y gördüğümüz yere altı koyduğumuzda hemen bunu da eşitliğin sağına atalım. Bu durumda bir bölü x eşittir bir bölü dört eksi bir bölü altı olurken burada da paydamızı eşitlersek üç ve iki ile genişletip bir bölü x eşittir üç eksi ikiden bir bölü on iki olacak. Dolayısıyla x değerimiz de on ikiye eşitse otuz altı bölü on ikiden sorumuzun cevabı E şıkkı olacaktır. onuncu sorumuzda Sevda bir işi günde dört saat çalışarak on günde yapıyor. Şimdi aslında buradaki zamanımız bir günde dört saat çalıştığına göre on günde bu ikisinin çarpımı yani kırk saat çalışmış oluyor. Hemen Sevda'nın hızına A diyelim. O halde elimizdeki iş A çarpı kırka eşit. Sabahat'in hızına da B dediğimizde günde üç saat çalışarak yirmi günde yirmi çarpı üçten toplam altmış saat çalışmış olur. O halde bu an aynı işi yaptıklarına göre hemen kırk ve altmışın en küçük ortak katı yüz yirmidir. A hızına üç V, B hızına iki V deyip bu işin de yüz yirmi V'lik bir iş olduğunu çıkarabilmiş oluruz. Şimdi ikisi birlikte aynı işi, yani yüz yirmi V'lik bir işi ikisi birlikte yaptıklarına göre hızları toplamı beş V çarpı e, bir günde altı saat çalıştıklarında X günde altı X saat çalışacaklardır. Dolayısıyla süremiz de altı X olacak. Hemen sadeleştirmelerimizi yaparsak altı kere beş otuz, otuza böldüğümüzde dört. Buradan X değerimiz eşittir dört gün olarak gelmiş olur. on birinci sorumuzda bir işçi bir işi sırasıyla bir saat normal hızıyla çalışıyor. bir saatte normal hızının üç katı hızla çalışarak toplam beş saatte bitiriyor. Ve daha sonra normal hızının bir de bir bölü üçünü almamız lazım. O halde biz de normal hızına üç V diyerek başlarsak başlangıçta üç V ile çalışarak başladı. bir saat çalıştığında üç V'lik iş yaptı. Daha sonra bunun üç katı hızda yani dokuz V'de bir saat çalıştı. Ve toplam beş saatte bitirdiğine göre üç V dokuz V, üçüncü saat, dördüncü saat ve beşinci saatte burayı topladığımızda üç kere üç dokuz, dokuz kere üçten yirmi yedi V'lik bir işimiz varmış. Şimdi bu işçi aynı işi sırasıyla bir saat normal hızda yani üç V hızında bir saatte normal hızının bir bölü üçü yani V hızla çalışarak kaç saatte bitirebilir diye sorulmuş. Yani üç V V artı daha sonra tekrar üç V V diye gittiğinde bu iş kaç saatte biter bunu bulmak istiyoruz. Şimdi her iki saatte bir dört V'lik bir iş yapıyor. O halde yirmi yediyi biz dörde bölersek dört kere altı yirmi dört olup geriye üç V'lik bir iş kalacaktır. Dolayısıyla bundan elimizde altı tane olduğuna göre altı kere ikiden bu kısım on iki saatte tamamlanmış olur. Geriye kalan üç V'lik kısım ise bir saat sürecektir. Dolayısıyla bunların toplamından toplam süremiz on üç saat olarak gelmiş olur. on ikinci sorumuzda uzunlukları aynı farklı maddelerden yapılmış iki mum aynı anda yakıldığında biri üç saat, diğeri dört saatte tamamen yanarak bitiyor. O halde birincinin hızına dört V, ikincinin hızına üç V dediğimizde bu mumların tamamı on iki V kadar olacaktır bunların boyları. Bu iki mum aynı anda yakıldıktan kaç saat sonra, şimdi T saat yanmış olsunlar. E bu bir saatte dört V yandığına göre T saatte ilk mumun dört V T'lik kısmı, aynı şekilde ikinci mumun da üç V T'lik kısmı yanmış olacak. Bize kalan boyları soruluyor. O halde birinci mum tüm boyu on iki V idi. Bunun dört V T'si yandı. Kalan boyu bu oldu. Aynı şekilde ikinci mumun boyu on iki V idi. Bunun da üç V T'si erimiş oldu. E, kalan boyu da buna eşit olacak. Şimdi birinin boyu diğerinin boyunun iki katı olur diye sorulmuş. E, burasının daha küçük olduğunu biliyoruz. Çünkü bundan daha büyük bir değer çıkardık. Dolayısıyla kısa olanın iki katı uzun olana eşittir dersek hemen içeriye dağıtalım. Buradan yirmi dört V eksi sekiz V T eşittir on iki V eksi üç V T dediğimiz zaman buradaki V'ler birbirini götürmüş olacak. Hemen sayıları bir araya geçirelim. on iki eşittir. sekiz T'yi de eşitliğin diğer tarafına artı olarak geçirdiğimizde beş T olurken buradan T değerimiz on iki bölü beş, iki ile de genişlettiğimiz durumda yirmi dört bölü on yani iki virgül dört olarak gelmiş olur.